Ağam Ahmet Ağa'yı bulursak...
Bulursak yok Apo. Bulacağız.
Evelallah ağam. Diyeceğim ne yapacağız bulunca? Zinar ağam emrini söyledi mi?
Söylemedi. Bir Apo'ya danışayım öyle karar vereceğim dedi.
Estağfurullah ağam, affedersin. Ahmet Ağa'yı indireceksek hazırlıklı olalım diye dedim. Başka şey değil.
Sen her zaman hazırlıklı ol Apo. Gerisine karışma.
Ben size beni aramayacaksınız demedim mi?
Ağam biliyorum ama önemli.
Neymiş önemli olan?
Boran Ağa'yı İstanbul'a taşımışlar. Orada hastaneye yatırılmış. Başında da hoca duracakmış.
İyi, tamam. Bir daha aramayın beni buradan. Başka bir şey olursa Serhat'ın telefonundan arayın.
Tamam ağam.
Cehenneme gitsem arkamdan gelecek. Bırakmıyor peşimi.
Güzel. Değerleri gayet normal.
Yolda sarsıldık biraz. Çok korktum bir şey olacak diye.
Biraz hızlı nefes alıyor ama o da düzelir. Kolay değil, yorulmuş. Kim nöbetçi bugün?
Asistan olarak ben varım hocam.
Hemşirelerden birini görevlendir. Başından hiç ayrılmayacak. Sen de saat başı kontrol edersin.
Tamam hocam.
Gizem, sen eve git istersen. Sabahtan beri biz de zaten koştur koştur sen de yoruldun.
E sen ne yapacaksın?
Ha ben burada kalacağım zaten. Hele bir Sıla gelsin, ona göre karar vereceğiz. Sıla, ne oldu, ne diyor doktor?
Durumu stabilmiş. Ama zor kısmını atlattık.
Siz de çok yoruldunuz Sıla Hanım. Eve gidip dinlenin isterseniz. Biz nasılsa buradayız.
Sıla ben buradayım zaten. Sen git. Ha, sen gitsen de kalsan da burada olacağım. Sen git biraz dinlen. Sabah nöbeti devralırsın ha.
Peki bir şey olursa?
Ararım. Merak etme.
Sağ ol. Görüşürüz.
Çok şükür.
Biz buraya nasıl alışacağız Celil?
Alışırız Bedar. Alışırız.
Ya alışamazsak?
Ya alışamazsak gider başka yerde kalırız. Ne olacak sanki?
Kalırız değil.
He, kalırız. Bedar.
Hı.
Bir an önce gidip şu şeyi yaptıralım ya. Hani ya beni duymuyorsun. Bu hani miyopsi neydi? Ya işte onu yaptıralım diyorum ha.
Biyopsi.
He.
Sıla'ya ne diyeceğiz peki? Söylemeyeceğiz değil.
Yok söylemeyiz. O zaten bütün gün Boran'ın başında. Bedo'yu da bu hanım kızımıza bırakırız. Biz gider geliriz değil mi?
Tamam.
Ya ne oldu gene?
Çok sessiz be Celil. Sıpamın sesi yok.
Ha, ben de çok özledim. Ararız. Konuşursun, sesini duyarsın. Hem Narin'le de konuşursun değil mi?
Haydar.
Var mı başka yapamadığın?
Evet yenge. Barajlarda biriken sulardan nasıl yararlanırız?
E sen bir düşün önce.
İçme suyu. İstanbul'daki barajlar kurumuş ya. Oradan aklıma geldi.
He, tamam işte, başka?
Sulama için.
Heh. Babamlardır. Alo.
Alo. Narin kızım, nasılsın yavrum, iyi misin?
Ver bana.
İyiyiz baba, iyiyiz. Abim nasıl?
Yok kızım, aynı. Yatıyor işte.
Ya ver.
Ya vallahi anam var ya, telefonu çekiyor, konuşturmuyor, tamam mı? Haydi görüşürüz kızım, veriyorum ananı. Al.
Alo. Yavrum nasıl? Emir nasıl? Annenler nasıl? Torunum nasıl?
İyiyiz ana, iyiyiz. Anamlar da iyi. Sıla nasıl?
Vallahi yoruluyor garibim. İçeride Bedirhan'ı uyutuyordu.
Ana, Emir konuşturmuyor burada, o istiyor. Al.
Ana, ben ne zaman geleceğim?
Dur oğlum, daha yeni geldik. Sen nereye?
Ben de geleceğim. Vallahi beni almazsanız ben de burada otobüse binip öyle geleceğim.
Tamam yavrum tamam. Biz sana bildiririz. Haydi ver Narin yengeni. Sıla ablan konuşacaktı.
Alo.
Dur Narin, götürüyorum telefonu. Narin. Kızım uyumuşlar. Yorgunluktan bitti tabii yavrum.
İyi madem. Sonra konuşuruz gene.
Haydi güle güle yavrum.
Tamam anacığım, hadi hayırlı akşamlar.
Tamam kızım, haydi güle güle. Celil, şunlara bak. Anasıyla kuzusu. Uy yavrum benim. Hayırlısıyla bir Boran da iyileşseydi. Haydi gel kapat.